Öyle bir konu ki yetişkini de, ergeni de, hatta kreşe giden bile mustarip. Evet, eğitimden bahsedeceğiz. Öyleyse Esas Sözlük başlasın. Enfes bir sofra kurdunuz, masada yok yok. İçecekler dolu, tabaklar dolu, herkes yerini almış ve yemeği bekliyor. Ancak karşınızdaki birden masanın üzerine dirseklerini koydu ve yanlışlıkla bastırdı. Her masada olur ya, ayaklardan biri kısa ve karşınızdaki bastırır bastırmaz sizin önünüz havaya kalktı. Türkiye'de eğitim konusuna bakış tam da bu masa örneği gibi. Masanın ayaklarıyla uğraşıp tamponlar kurmaktan yemekten lezzet alamıyorsunuz. Yani eğitimden. Her devlet kimsesizlerin kimsesi olmak vasfıyla bu işi görüyor. Yalnız şimdilik bu fikri erteleyin. Çünkü biz bu eğitim başlığı altında yeryüzünde, hele koskocaman o yeryüzünde tek bir insanın eğitiminden bahsedeceğiz. İnsana has özellikleri anlayabilmenin yollarından biri bebekliğine inip gelişimini gözlemlemek. Bu süreçte bebeğin en somut iki özelliği şunlar: utanmak ve merak etmek. Utanmak ve merak etmek iki önemli davranış olarak hem yaratılış açısından hem seküler yaklaşımlar bakımından iki önemli detay verir. Çünkü her insan bebekliğinden itibaren bu iki duygu üzerinden münasebet kurar. Yani insan ilk kez iletişime gireceği biriyle ya utandığı için bir daha görüşmez ya da o kimseyi merak ettiği için iletişimini sürdürür. Hemen bir örnek verelim. Gel sana bir şeker vereyim denildiğinde çocuk ya utanacak ve öncelikle o iletişime geçmeyecek ya da şekeri ve o şekeri uzatan kimseyi merak ettiği için iletişime geçecek. Size burada Hazreti Musa'nın içerisinde bulunduğu bir hikaye anlatayım. Hazreti Musa peygamberdi ve Firavun'un kahinleri tarafından onu öldürecek kişi olarak biliniyordu. Ancak saklanmıştı. Kahinler Hazreti Musa'nın önünü kesmek için hemen bir şüpheyle Firavun'a gittiler ve onun kendisini öldürecek kişi olabileceğini söylediler. Firavun bu şüpheyi gidermek açısından bir imtihan hazırlamalarını istedi. Kahinler Hazreti Musa'nın önüne bir kor parçası ile bir altın külçe bıraktılar. Peygamber zihnine sahip olan Hazreti Musa, Yahudi anlatılarına göre altın külçesine doğru ilerledi. Ancak saklanmanın devam etmesi için Melek Cebrail bu konuya müdahil oldu. Hazreti Musa altın külçesine giderken yönünü değiştirdi ve kor ateşi alıp ağzına attı. Artık bilginler de, kahinler de, Firavun da rahatlamıştı.
Kor parçasını ağzına atan insandan kime ne zarar gelirdi ki? O olağanüstü biri değildi. Bu olaydan sonra Hazreti Musa'nın dilinde maalesef konuşamama rahatsızlığı baş gösterdi. Hatta bu durum Kur'an'da da ifade edilir. Musa peygamber Rabbine şöyle yalvarır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Bebeğin karşısındakinden aldığı his iletişimin sonucu olarak ortaya çıkar. Yani ya o kimseyi sever ya da o kimseden korkar. Tabii bu sadece bir insan veya bir hayvan değil, bir nesne de olabilir. Korku ve sevgi insanda farklı mekanizmalar inşa eder. Ve korku da sevgi de insanda korktuğu ve sevdiği kimseye veya nesneye karşı bir yüceltme kodlaması oluşturur. Bu kodlamayı çözümlemiş yazılım ustaları insanlık üzerine egemenlik kurmaya başlarlar. Uygarlık tarihindeki despot rejimlerin oluşturdukları algı, korku merkezli manipülasyonlarla doludur. Firavun, Amon, Zeus, Nemrut, Ebu Cehil her biri korku temeli üzerinden oluşturdukları frekanslarla algı yaratırlar. Ve onların oluşturdukları algı sadece algı boyutunda değildir. İnsanlık üzerine kurulan bir hakimiyet söz konusudur burada. Bilindiği gibi Mısır halkı çok fakir ve zayıftı. Ancak onlara öyle bir korku gösterilmişti ki piramitleri inşa etmişlerdi. Bir üfürükçü düşünelim. Öyle bir üfürüyor ki korkutuyor da korkutuyor. İşte Firavun'un oluşturduğu korkuyla üfürükçünün oluşturduğu ya cinlerini bana musallat ederse korkusu ikiz. Korkuyu oluşturan egemenlik kurar. Egemenlik kuran artık en küçük olsa da en büyüktür. Yine tarihe bakalım ve korku yerine bu kez sevgi temelli egemenlikler üzerine değinelim. Horus, Hasan Sabbah, Robespierre tüm sevgi temelli yüceltmelerin ardında ya beni cennetinden uzak tutarsa veya beni cennetine kabul edecek hissi vardır. Korku ve sevginin egemenliğine kapılıp onlardan kurtulamayan kimse ya Amon'un tanrılığını kabul etmiştir ya da Ebu Cehil'in putlarını kendine aracı edinmiştir. Veya Robespierre'den özgürlük beklemiş, Hasan Sabbah'tan ise cennet istemiştir. Tabii biz korku ve sevgi üzerine konuşmuyoruz. Konumuz eğitim. Peki biz nerede kalmıştık? Aileyle başlayıp okulla devam eden süreçte ya aile yoksa demiştik. Biz tek başına yeryüzünde bulunan tek canlının eğitiminden bahsediyoruz. Bu bahiste aklımıza ilk gelen isim Adem.
Adem peygamber, ilk insan, ilk peygamber. Hani en başta hem yaratılış hem de seküler yaklaşımdan bahsetmiştik ya. O yüzden biz Hazreti Adem'in hikayesine değinmek yerine İbn-i Tüfeil'in Hay bin Yakzan'ına bakacağız. Hay bin Yakzan, benimle aynı dönemde doğanların bir çizgi filmle tanıdığı ancak çok eskilerde, ta orta çağda kaleme alınmış bir eser. Hikayeye göre Hay, bir adada doğan, bir ceylan tarafından emzirilen ve vahşi doğada başka toplumsal hiçbir bağı olmadan yaşayan biri. Hay ile eğitimin arasında nasıl bir bağ var? Şimdi Hay bin Yakzan isminin köklerine, tercümesine bakalım. Hay, Esma-i Hüsna'dan da bizim yabancı olmadığımız bir isim. Canlı demek. Bin, Arapçadaki kökle oğlu anlamına geliyor. Yakzan ise uyanık demek. Yani canlı oğlu uyanık. Burada tam bir tamlama yapalım. Canlı oğlu uyanık değil, uyanık canlı. Hay bin Yakzan yazıldıktan yıllar sonra Avrupa bu hikayeyi aldı ve kendine tercüme etti. Ve ilk koyduğu isim Latince. İşte sürpriz de burada. Latince'de Hay bin Yakzan hikayesinin tam çevirisi Philosophus Autodidactus şeklinde çevrilmiş. Philosophus Autodidactus demek kendi kendini eğitmiş filozof, yani düşünen. İbn Tüfeil'in bu eseri aydınlanma çağını yakalayan Avrupa'nın en önemli kaynaklarından biri. Bu eser daha sonra Daniel Defoe'nin Robinson Crusoe'suna ilham verdi. Jean-Jacques Rousseau, İbn Tüfeil'in bu eserini Emile or on Education isimli eserinde kullandı. Daha sonra bu eser İngilizceye The Improvement of Human Reason ismiyle yerleşti. Bütün isimler Hay bin Yakzan temelinde eğitim kelimesine işaret ediyor. Bir hikaye bu kadar fazla eğitimden bahsediyorken neden biz ille de eğitimi aileden başlatıp okulla sürdürüyoruz? Hem yaratılış inancında hem seküler yaklaşımlarda insanın aileden başlamadan, yani tek başına otomatik olarak kendi kendini eğitmesi mümkün. Buna dair örnekler mevcut. Ancak biz aile ve okulun bu süreci hızlandırmasını istiyor ve bunu bir kıskaca alıyoruz. Eğitimin kendisini ve bütününün de buymuş gibi hissediyoruz. Ancak seküler yaklaşımlarda insanın kendi kendine eğitebileceğine dair bir anlayış gelişmişken, İslam dahi insanın doğrudan Rabbi ile alakalı olarak bir eğitim sürecine girebileceğinden bahsediyor. Elbette bu hikayeye sadece Hay bin Yakzan üzerinden bakmaya gerek yok. Ancak Hay bin Yakzan bu hikayeyi anlatırken en özel ispatlardan biri. Hay, vahşi doğadadır. Yabanidir, hatta vahşidir ancak utanç ve merak hislerine sahiptir. Bir de Kendisini büyüten Apsal'ı çok sever. Hay, canlılığı ateşte bulur, suda bulur, güneşte bulur, yıldızda bulur. Tıpkı İbrahim peygamber kıssasındaki gibi. Ancak bu hislerin her birini yaşarken aklında tek bir şey vardır. Özgürlük, yani aklı özgürdür. Bu özgürlük onu ebeveyn ve ekol düşüncelerinin sığlığından kurtarır ve Rabbani bir eğitimle donatır. Eğitmek, aile ve okul aracılığıyla sağlanan çeşitli yönergelerle bireyi ıslah etme işlemi şeklinde formatlanabilir. Bu bilinen bir tanım ama bu tanıma katılması gereken ilaveler var. Çünkü söz konusu yönergelerin nasıl yapıldığı çok önemli. Mesela bir bayram günü veya herhangi bir ziyarette dede torununa harçlık veriyor. Aile hemen çocuğa müdahil olarak para verip alıştırmayın diye bir tepki gösteriyor. Gerçekten alışmak kudurmaktan beter mi? Alıştırmak eğitimin kaçta kaçıdır? Ya da alışmakla ezberlemek arasında nasıl bir bağ vardır? Şunu yaparsan şunu veririm, bunu yaparsan bunu alırım demenin yararıyla zararı arasında nasıl bir ters orantı vardır? Çocuğu ödül veya cezayla eğitmenin devamı gelecekte terfi veya azille sürüyor. İş adamı Amon, bürokrat Nemrut, mühendis Zeus, doktor Menat, hoca Sabbah oluyor. Ve bunlardan korkan veya bunları çok seven kim varsa ama kim varsa tek olan Rab'den uzak düşüyor. Ülkemizin bir eğitim sorunu var. Bu sorunu bir kesim maarif problemi olarak adlandırıyor. Bir kesimse iş güç bulma sıkıntısı diye tanımlıyor. Peki halk bu eğitim konusunu nasıl tanımlıyor? Şunu hatırlatmakta fayda var. Halk dediğimiz kesim işçi, memur ve esnaftan oluşan bir kesim değil. İş adamı da, akademisyen de, doktor da, müzisyen de, ressam da hepsi halkın içerisinde. Bu halk tarih boyudur. Fen bilimleriyle sosyal bilimlere çok farklı perspektiflerden bakıyor. Zaten isimlendirmeye bile sirayet etmiş değil mi? Fen bilimleri, sosyal bilimler. Sanki insanüstü ve daha sıradan gibi. Sosyal kavramı daha ortalama, daha averaj, hayattan kareler tadında. Ama fen öyle mi? Sayısalı seçtim diyen çocuğa aferin diyen bir toplumuz. Günümüz diliyle eğitimin birinci yönergesi ünlü olmak. Marangozun da, manavın da, doktorun da, hakimin de çocuğu ünlü olmak istiyor. Burada problem yok. Herkes ünlü olmak isteyen çocuğunu destekliyor. Şurada sorun var. Doktorun oğlu terzi olmaya heveslenirse yahut hakimin kızı kuaför olmaya niyetlenirse işte burada büyük bir felaket kopuyor.
Mesela bir mühendisin oğlu yüzme kursuna gidebilir ama asla yüzücü olamaz. Bürokrat bir kimsenin kızı gitar dersleri alabilir ama gönlü hoş olsun işte. Zaten böyle kimseler için şöyle bir açmaz var. Eğer çocuklarının sosyal olmalarına izin vermezlerse kınanırlar. Mesela şöyle kınanabilirler. Koca müteahhit Yıldırım Bey'in oğlu depresyona girmiş. Malı mülkü satıp çocuğu okuttu da çocuk gidip büyük şehirlerde parayı çarçur etti demezler mi? Veya bir tanecik oğlu vardı onu da okutmadı demezler mi? Koca mimar olmuş binadan anlamıyor demezler mi? Profesör olmuş ama bir şeyden anladığı yok demezler mi? Eğitimin ilk basamağı bilmediğini bilmek ama bir de bilmediğinin farkında olmak. Demezler mi sorusu insan zihninin oluşturduğu en iğrenç korkulardan biri. Son bir soruyla esas sözlüğün sonuna gelelim. Eğitim madem aileyle başlayıp okulla devam eden bir kavramsa bu ülkede neden en çok izlenen yarışma programları MasterChef ve Survivor? Görüşmek üzere.